Asker.
Evet komutanım.
İsmin ne asker?
Ahmetoğlu Hasan, emret komutanım.
Nerelisin Hasan?
Yozgatlıyım komutanım.
Yaşın kaç Hasan?
on sekiz komutanım.
Yeterince küçük değil misin cephede savaşmak için?
Hayır komutanım. Ne olur beni köyüme göndermeyin. Savaşmaya hazırım ben komutanım.
Baban da yoksa cephede mi Hasan?
Hayır komutanım. Babam rahmetli oldu. Köyde annemle birlikte yaşıyoruz.
Peki anneni kime emanet ettin Hasan?
Allah'a emanet ettim komutanım.
Allah anneni de seni de korusun evladım. Bir şeye dikkatimi çekti cephede. Senin saçın neden kınalı Hasan?
Bilmiyorum komutanım. Hazırlık yaparken annem saçıma kına yaktı. Neden diye sormadım.
Derhal annene mektup yazıyorsun. Neden kına yaptığını öğrenip hemen bana